Merhaba arkadaşlar. Alternatif akım soru ve çözümleri kısmında bir aradayız. İki tane soru çözeceğim. Fakat bu iki soru şıklarla beraber toplandığında aslında on bir on iki tane soru civarında yapacak arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Genelde karşımıza çıkan alternatif akım soru tarzları arkadaşlar. Alternatif soru ve çözümleri. V eşittir dört yüz kök iki sinüs pi bölü sekiz t şeklinde ifade edilen alternatif akımın anlık gerilimine göre A. Maksimum gerilim, B. Etkin gerilim, C. Kaynağın frekansı, D. Kaynağın açısal hızı, E. dördüncü saniyedeki gerilim, F. ikinci saniyedeki gerilimi ne kadardır diye bize soruldu. Bunlardan herhangi bir tanesi soruldu. Biz burada ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle genel formülümüzü yazdık. V eşittir V max çarpı sinüs W T, yani açısal hız çarpı zaman, ve V eşittir V max çarpı sinüs iki pi F T. Yani açı, açısal hız buradaki iki pi F. Bunlara göre yerine yerleştirdiğimizde A şıkkına baktığımızda maksimum gerilim. Maksimum gerilime baktığımız zaman sinüsten önce yazılan bütün değer bizim için nedir? Maksimum değerdir. O zaman bakıyoruz önde ne var? dört yüz kök iki. O zaman demek ki buradaki V max'ımız eşittir dört yüz kök iki volt. B şıkkımıza bakıyoruz. B şıkkımız etkin gerilim diyor. Etkin gerilim ne kadardır? B, V etkin eşittir nedir? V max bölü neydi? Kök iki. Ona göre baktığımızda dört yüz kök iki bölü kök iki dersek kök ikiler birbirini götürür. Bize ne kadar kalır? dört yüz volt kalır. Yani etkin potansiyelimiz dört yüz volttur. C şıkkına bakıyoruz. Kaynağın frekansı. C şıkkında kaynağın frekansını istemiş. O zaman baktığımız zaman şuradaki iki pi f şuradaki bak sinüsle t arasındaki değere eşittir. Yani burada iki pi f eşittir pi bölü sekiz. Burada ne olur? Pi'ler birbirlerini götürürler. O zaman buradaki frekansımız eşittir. Ne olur arkadaşlar? bir bölü iki kere sekiz on altı. Ee, saniye üzeri bir veya hertz. Tamam mı? Saniye üzeri eksi bir ya da hertz e, gibi bir değer elde ederiz arkadaşlar. D şıkkına gelelim. Kaynağın açısal hızı demiş. D şıkkında kaynağın açısal hızı zaten burada neydi? Sinüsle T arasındaki değer bizim için açısal hızdır. O zaman buraya baktığımız zaman açısal hızımız yani W eşittir nedir arkadaşlar? Pi bölü sekizdir. Pi bölü sekiz radyan bölü saniye diyebiliriz. Ee, E şıkkına bakıyoruz. Dördüncü saniyedeki gerilim. Formülümüzü aynen yazıyoruz E şıkkı için.
Dördüncü saniyedeki. O zaman ben ne yapıyorum? T yerine sadece dördü yazıyorum. Bakıyorum. V eşittir dört yüz kök iki çarpı sinüs pi bölü sekiz çarpı dört. T'nin yerine dördü yazdım. Bunları sadeleştirirsem bize ne kalır? V eşittir dört yüz kök iki çarpı sinüs pi bölü iki kalır. Sinüs pi bölü, pi bölü iki dediğimiz nedir arkadaşlar? doksan derecedir. Buradan da sinüs doksan değerimiz nedir arkadaşlar? birdir diyebiliriz. O zaman buradaki V'miz ne oldu arkadaşlar? dördüncü saniyedeki V değerimiz eşittir dört yüz kök iki. Yani aslında V max'a eşitmiş dördüncü saniyede. F şıkkımıza gelirsek ikinci saniyedeki gerilim diye sormuş bize. F şıkkı ikinci saniyedeki gerilim. Orada da T yerine iki yazıyoruz. V eşittir nedir? dört yüz kök iki çarpı sinüs pi bölü sekiz çarpı iki. Sadeleştirirsek burada buradaki değerimiz V eşittir dört yüz kök iki çarpı sinüs iki ile sadeleştirsek pi bölü dört olur. yüz seksen bölü dört ne yapar? kırk beş derece yapar. Çarpı sinüs kırk beş. Sinüs kırk beş değerimiz nedir arkadaşlar? Kök iki bölü ikidir. Ve buradan da yerine yazarsak V eşittir dört yüz kök iki çarpı kök iki bölü iki. Kök ikilerle ikiler birbirini götürür. Ve buradaki V değerimiz de ne olur arkadaşlar? V eşittir dört yüz volt olur. Aynı şekilde buna bak, buraya baktığımızda <clears throat> ikinci soru. Bir alternatif akım kaynağının ürettiği gerilimin etkin değeri yüz altmış volt ve kaynağın frekansı bir bölü dört hertz olduğuna göre ve kaynağa yirmi ohm direnç bağlı olduğuna göre A. Maksimum voltaj, B. Birinci saniyedeki gerilim, C. Devredeki maksimum akım, D. Devredeki etkin akım, E. on saniyede üretilen enerji veya buraya aynı zamanda e, devredeki güç veya yirmi ohmluk lambada yanan güç gibi sorular karşımıza çıkabilir. O zaman baktığımız zaman e, değerlerini bulunuz demiş bize. Maksimum voltaj demiş. Zaten buradaki etkin, etkin değerimiz yüz altmış volt. O zaman V etkin eşittir nedir arkadaşlar? yüz altmış volt diyebiliriz. Neydi V etkin? V etkin eşittir V max bölü kök iki idi. E yüz altmış olduğuna göre buradan ne olur arkadaşlar? V max eşittir yüz altmış kök iki volt diyebiliriz. yüz altmış kök iki e, volt diyebiliriz. Burada V max'ımız. Birinci saniyedeki gerilim demiş. Birinci saniyedeki de, gerilim dediği zaman ben tabi buraya A şıkkı dememiz lazımdı. B şıkkına bakıyorum. <clears throat> Birinci saniyedeki gerilim nedir? V eşittir V max çarpı sinüs iki pi f çarpı T. Yerine yerleştirdiğimizde V bir diyelim buna. V max'ımız kaç? yüz altmış kök iki. Yazıyoruz. yüz altmış kök iki çarpı sinüs iki pi çarpı F neydi? bir bölü dört hertz. O zaman ne oldu? bir bölü dört çarpı T'miz ne? bir. Buradaki iki ile dördü sadeleştirsek pi bölü iki çıkar. Pi bölü iki de sinüs doksan yapar. Değil mi? doksan yapar. Sinüs doksan. Sinüs doksan değerimiz nedir? birdir. O zaman buradaki V bir değerimiz arkadaşlar ne oldu? yüz altmış kök iki volt olur. C şıkkına bakarsak devredeki maksimum akım. Devredeki maksimum akımı sorduklarına göre ee, ne yapacağız arkadaşlar? I max eşittir V max bölü R ile hesaplayacağız. Yani aslında V eşittir I çarpı R dediğimiz bildiğimiz formülden yapıyoruz. O zaman baktığımız zaman I max eşittir. V max'ımız ne kadardı? yüz altmış kök iki. Değil mi? Nedir? yüz altmış kök iki bölü R direncimiz kaçtı? yirmi ohm'du. Buraya da yirmi ohm yazdık. Buradan da ne olur arkadaşlar? Bölersek sekiz kök iki amper değerimiz çıkar. Devredeki etkin akım dedi. Devredeki etkin akım bulmak için de D şıkkına bakarsak etkin akım bulmak için de arkadaşlar etkin potansiyeli kullanacağız. Etkin potansiyelimiz ne? yüz altmış. O zaman demek ki I etkin eşittir V etkin bölü R. Oradan da V etkinimiz kaç? yüz altmış volt bölü R'miz kaç? yirmi ohm. O da eşittir arkadaşlar ne olur? sekiz amperlik akım geçmiş diyebiliriz. E şıkkına baktığımızda E şıkkında bizden ne istemiş? onuncu saniyede üretilen enerji. Üretilen enerji. O zaman baktığımız zaman W eşittir nedir? P çarpı T'dir. P çarpı T. Bunu biraz daha açarsak arkadaşlar W eşittir. P nedir? I kare çarpı R. I kare çarpı R çarpı T. Ama buradaki I hangi I olacak? Yani genel toplam enerjisi olduğuna göre biz de etkin akımı kullanacağız. O yüzden buradaki W eşittir. İ'miz I etkin kaç? sekiz amper. Yani sekiz amperin karesi çarpı R'miz kaç? yirmi ohm çarpı T'miz kaç? on saniye.
Bu da eşittir arkadaşlar. iki kere sekiz, sekizin karesi altmış dört. altmış dördü iki kere yüz yirmi sekiz. O zaman on iki bin sekiz yüz e, jüllük bir enerji üretmiştir diyebiliriz arkadaşlar. Bize şöyle bir soru da gelebilir. yirmi ohm dirençli bir lambanın parlaklığı ne kadardır diye sorsaydı arkadaşlar I kare çarpı R ile bulabiliriz. Yani buradaki P değerimiz. O da sekizin karesi çarpı yirmi. O da ne yapar arkadaşlar? bin iki yüz seksen watt. Tamam mı? bin iki yüz seksen watt gibi bir değer oluşturur diyebiliriz.